Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. OSM ile beraberiz ve bugün liglerimizi kontrol edeceğiz. Bakalım liglerimizde neler dönüyor, neler oluyor. Arsenal'de derbim var. Liverpool maçı var. O yüzden Arsenal biraz heyecanlı olacak. Onu ikinci plana atalım. Önce Galatasaray maçını aradan çıkaralım. Belki orada bir moral buluruz. Tabii ki videoya geçmeden de bize destek olmak için ve gelecek videolarımızı da kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. <clears throat> OSM stüdyolarına hoş geldiniz. Evet. Güzel bir maç olacak. Galatasaray takımı bugün lig tablosunda nasıl bir değişiklik yapacağını merakla bekliyoruz diyor. Demek ki bizim için heyecan verici bir maç olacak. Çaykur Rize fena durmuyor. Mikel Oyarzabal. <clears throat> Allah'tan gol VAR'dan döndü. Rashford, Oyarzabal. Abi rakibin kadrosu da iyi ha. Rashford boyuna kaçırıyor da Serge Gnabry. Oo geldi Muhammed Salah, 1-0 öndeyiz. İsmail Bennacer'in asistiyle 1-0 öndeyiz. Hadi bakalım. Bekletmeden ikinci yarıya da geçelim. Salah, Salah, Salah. Salah bir ikinci hatta bir rahat yakla. Oo, Neves, Ndidi ortaklaşa bir gol. Asist Neves, gol Ndidi, orta saha oyuncularımız. İşi bitiriyoruz. Neves ikinci asistini yaptı. Hakim Ziyech'in golü 3-0 kazanıyoruz Çaykur Rizespor'a karşı. Bu akşam nasıl bir performans gösterdi? Neves korner kullanıcılarında iyi, tamam güzel. Dizili stil kesinlikle birbirine uyuşmuyor. Abi neler yapsam uyuşmuyor diyor. Demek ki sen futboldan anlamıyorsun. 3-0 yemişim daha ne diyor? Git lan. Terbiyesiz. Evet, istatistiklere bakalım hemen. Rakibi 3-0 mağlup ettik. Paracıklar da gelsin. 3-5 3-5 para biriktiriyoruz. Salah, Ndidi ve Ziyech'in golleri var. 10 şuta 10 şut. Yani maç ortada oynamış. İkimiz de 4-3-3 A oynamışız. Yani aynı sistem oynamışız. Ben kazandım. Güzel rakipte Laxalt, Martinez, Magero, Sergino Dest, Fred. Güzel de kadrosu var ha. Di Maria, Oyarzabal, Rashford. Neyse ki biz kazandık dostum. Önce bir antrenman oyuncu ekleyelim. Hiç bekletmeden bir gelişmeye devam etsin oyuncularımız. Hudson Odoi Gnabry'den formayı kapacak yavaş yavaş, yoksa bu iş böyle olmayacak.
Bennacer gelişsin. Bennacer'in gelişimine devam edelim. Defansta Tierney sakat. Bu maçta yoktu. Bonucci sen mi idman yapacaksın? Yok, sen yapmaya sana gerek yok. Nelson Semedo'yu çalıştıralım ve kalede de Ederson çalışsın yine. Şu hepsinden önce ne yapacağız? Bu ne? Antrenman transfer listesi bedava falan orada lamba yanıyor. Şimdi doktor. Doktor, doktor. Tierney'i tedavi et ya. 102K ödeyelim. 14 saat sonra hazır olsun. Şimdi bir toplu sonuçlara bakalım. Toplu sonuçlarda Çaykur Rizespor'u biz 3-0 yendik. Onun dışında Denizli 2, Trabzon 1, Fenerbahçe 5, Başakşehir 0, Gaziantep 2, Ankaragücü 1, Alanyaspor 2, Beşiktaş 0. Beşiktaş'ın hocası gitti. Hoca çağıracağız. Fatih Karagümrük 5, Kayseri 0, Antalya 1, Antalya 0, Kayseri 1, Konya 1. Hepsini karıştırdık anasını satayım. Erzurum 1, Kasımpaşa 0, Gençler Birliği 1, Sivas 1, Yeni Malatyaspor 3, Göztepe 0. Gelecek haftanın programına hemen bakalım. 13. haftada biz Sivasspor deplasmana gideceğiz. Sivas iddialı takımlardan. Daha doğrusu yorumlarda iddialı konuşuyor ama birazdan bakacağız. Fenerbahçe, Denizlispor, Gaziantep, Hatayspor, Alanyaspor, Trabzon. Trabzon'da hocası yok, Hatay'ın da yok. Antalyaspor, İstanbulspor, Erzurum, Ankaragücü, Çaykur Rize, Beşiktaş, Gençler Birliği, Kayseri, Yeni Malatya, Konya, Göztepe, Kasımpaşa arkadaşlar. Şimdi ligin durumuna bakacağım ama 3 tane hoca eksiğimiz var. Buradan videodan izleyenler varsa gelsinler arkadaşlar. Biliyorsunuz sistem böyle çalışıyor. En alttakilerden çağırıyoruz artık, gelirlerse gelirler, gelmezlerse başka hoca onaylayacağım. Şu an için 3 yaptım. Hatta 4. de yapayım. Bazen görmüyorlar, gelmiyorlar. Ege'yi bir takipçimiz, muhtemelen o gelir. Evet. Şimdilik bunları kabul ettiğimize göre lig tablosuna bakalım. Lig tablosunda Konya 31 puanla zirvede. Konya 31 puan, sadece bir beraberliği var. Namağlup gidiyor. Yeni Malatya 23 puanda, Sivas 23 puanda. İkinci ve üçüncü sıradalar. Biz de 19 puandayız. 4. sıradayız. Büyük ihtimalle Konya işi bitirecek gibi duruyor ya. Çok iyi gidiyor gerçekten. Biz de ona kaybettik herhalde. Bu arada göndereceğimiz menajerler var. Ocampos. Lucas Ocampos.
Gol krallığında Ronaldo'yla paylaşıyor. Asist krallığında yine ortaya karışık bir şeyler var. Şöyle yapalım. Şu menajerlerin ikisini de çıkartacağım arkadaşlar. Bu kardeşlerimiz belli ki oyuna girmiyorlar. İki tane daha onaylayacağım. Buradan gelmek isteyenler bakın sıradan, yani ilk istek atmışlardan iki kişiyi daha onayladım. Gelirseniz güzel olur. Hadi o zaman heyecanımızı ikiye katlayalım. Asıl mevzuya geçelim. Şimdi bana Discord'dan yazmıştır yendiyse ama benim seni yenmem lazım Emirhan, yoksa işimiz sıkıntılı. Tansiyon tavan. Liverpool deplasmanındayız. Kupa maçı mı acaba? Çünkü ben ilk maçı Liverpool'u bir yenmiştim. Kupa maçıysa yenilsek de sıkıntı olmaz ama. Alexandro. Ben pozisyona bile giremiyorum. Ha, Coman daha yeni aklına geldi. Pozisyona girmeye başladık. Havertz Coman ikilisi. Diego Jota golleri kaçırmaya başladık. <clears throat> Müthiş bir maç oluyor. Ne dersin? Çok şey ederim. Sanırım oyuncular sahaya geri dönüyor. Mikrofonları uzatalım. Hadi uzat bakalım. Hadi bebeğim bir gol la. Abi Lukaku, Llorente ikisi çok iyi ya. Vinicius bir gir devreye artık. Kopar maçı. Hoca Richarlison'u oyunu alsana hoca. Hoca Richarlison'u oyunu al ya. Son dakikalarda iyi yüklendik. Ama uzatmalara gitti. Evet bak kupa maçıymış. Hoca Richarlison'u al da şu maçı koparalım ya. Mandi'yi aldı Tagliafico'nun yerine. Coman. Bir gol be gençler. Hadi la. Casemiro, Tolisso da değişti. Penaltılara kaldı iş. Nefes kesici bir maç. Gerçekten güzel bir maç oldu bence. Hadi penaltılarda bakalım ne olacak şimdi. Lukaku penaltıyı kullanmaya geliyor. Lukaku ve gol mü? Evet gol. Çık bakalım aradan Spiker Bey. Tamam çık. Coman geliyor çık. Kingsley Coman. 1-1. Abi penaltılar heyecanlıymış ya. Yavaş yavaş gösteriyor ya. Şimdi Gary Medel geliyor. Eski biri Beşiktaş'tı. Şut geliyor. Kaleci kurtar be. Medel de golü atıyor. Bizden kim geliyor şimdi? Casemiro. Brezilyalı oyuncu iyi frikik atıyor ama penaltılarda bilmiyorum. Gol. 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 <laughs> Evet. La kaleci bir tane kurtar da bir heveslenek la. O Dominik Szoboszlai kaçırmaz bu ya.
Dominik Szoboszlai benim adamım. Ha kaçırdı. Vallahi kaçırdı be. Ulan Szoboszlai. Ulan Szoboszlai. Ben artık hepsini atar bu diyeyim bari. Totem yapayım. Bizden kim geliyor? Kai Havertz. Abi bak iki tane aynı tip oyuncu. İnşallah Havertz. Havertz attı. Adamsın Havertz. Adamsın. Kai Havertz. Emirhan sıkı tutun, geliyoruz Emirhan. Eriksen hadi kaleci. Hadi Onana. Golü attı la. Onana kurtaramadı. Evet hadi geliyoruz. Bizde kim geliyor şimdi top maçta? Diego Jota. Abi hep forvet oyuncuları güzel. Hadi Jota affet aslanım. Hadi Jota. Hadi Jota gol. Evet kaleciyi kahraman yapalım ya. Onana kurtar bitsin la. Vallahi bizi uğraştırma be Onana. Ama Llorente de forvet oyuncusu. Forvetler iyi atıyor genelde. Ve Onana, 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 Onana. Ne diyecek bakalım, Onana mı kurtardı? Bak direkt kalecinin üzerine vurmuş. Adamsın lan Onana. Ya fazladan bir penaltı kullanacağız. Güm 5'te 5 Vinicius Junior. Sana güle güle Harry. Sana güle güle Harry. <laughs> Ya ne yendik ya. <laughs> Ay çok sevdim ben bunu. 0-0 penaltılarda Emirhan kardeşimize güle güle diyoruz. Maçı acaba o mu iyi oynadı ben mi oynadım onu merak ettim. Daha deneyimli bir menajeri mağlup etmişiz. Ha, eski oyunda onun için deneyimli asla bakmayın. Yutarım adamı. 4. klasmana yükselmişiz. Yarı prof olduk. Ödülümüzü alalım hemen. Vallahi yarı profesyonel olduk. Aha 39 milyon paramızı alan oyuncu satmışız. Oo güzel güzel. Transfer var bu işin içinde. Tagliafico, Mendy. Maçın istatistikleri nereden? Ha burada. Yani 10 şut çekmiş. Fena değil. 4-4-2-B oynamış. Topla o oynamış. Benim kalede oynamış. Ama golü ikimiz de atamadık. Penaltıların kralı biz kazandık tabii ki. <laughs> Emirhan ne yendim la seni. Az sonra Discord'a geliyorum bekle. Şimdi bu bir kupa maçıydı. Romagnoli teklifimiz kabul edilmemiş. Hafta sonu etkinliği var da. Babacan. Ha Hernandez'i satmışız biz sonunda. Şimdi Babacan hafta sonu transfer dedin. Tamam dedik. 95. Abi şu Inaki Williams'e fotoğraf, ben fotoğraf takıntılısıyım. Inaki Williams olsaydı affetmeyecektim de. Oğlum Memphis Depay. La abi bir taneniz de resim olsun ya. Ben resim olmayan oyuncuları sevmiyorum arkadaş. Oha bunda forma var.
Ya efsaneleri almak için jeton da mı istiyor? Paramız var çünkü ya, tüh. Abi Didier Drogba da ne yakışırdı la bize. Vay la. La vay la, oldu mu la? Neyse, bunların içinde resim yok. Ha, N'Golo Kante var. Vallahi Kante. Param yok. 39 veririm lan. Kante şey satıyor değil mi? 39. Ya da Kante dursun ya. Orta sahamın hepsi genç ya. Ben bulabilirsem bir tane sol stoper alayım çünkü Paulista olabilirdi. Ona paramız yetmiyor. Diego Carlos da olabilir aslında da. Buna da resim yok. Benim bir tane stoper almam lazım. Cimşiti stoper miydi acaba? Cimşiti'ye paramız yetiyor ama. Stoper olmayabilir. Yer Alvarez. Bu da bekti herhalde. Şu stoper. Aynen. Kale takar. Kale takar stoper de. Resimleri yok hiçbirinin. Yani bir tane iki tane resim koysanız şunlara olmuyor mu? Van der Sar reis. Abi bunlara niye yüz istiyor ya? Drogba alırdım yani. Yani güzel. Şimdi ya şuradan alınabilecek neyse, transferi stoperi farklı alırız ya. Normal stoper transferi yapabiliriz. O transfere birazdan bakacağız. Biz şu antrenmanları falan ayarlayalım. Lig maçı zaten bugün yoktu. Ama ligde 27 puanla liderin 5 puan gerisinde 3. sıradayız. En son Chelsea'ye 1-0 yenilmiştik ligde. Oo. Abi menajerlerimiz hepsi dökülüyor ya. Abi böyle bak işte lig kurmuyor diyorsunuz. Abi lig kur, lig kur diyorsunuz. Ligi 2 gün oynuyorsunuz. Lig böyle dağılınca bırakıyorsunuz arkadaşlar. Ya burada emek veriyoruz. Hani oyunu oynayanlar sadece ben değil, ben kendim için demiyorum. Oynayan arkadaşlar da emek veriyor ama bu emeğe maalesef saygı görmüyoruz. Kim önce kaparsa artık takımlara. Bakın ben buradan biraz onaylayacağım. Videoyu izleyip artık kimler kendine takım kaparsa. Yapacak şey yok. Tunağan gel kardeşim, kabul ettim. Gökdeniz kabul ettim. Enes kabul ettim. Kerem kabul ettim. Invincible Manager kabul ettim. Bunlar fazlaydı bile. Yani yap diyorsunuz, yapıyoruz, gelmiyoruz, hemen kaçıyorsunuz. Yani hazırlamanın bir anlamı kalmıyor ama. Neyse, yapacak bir şey yok.
Trent Arnold. Onana 100 yaptık sonunda Yüzler Kulübü'ne girdi Onana'da. O Everton'la da yarın güzel maçımız olacak ha. Everton iddialı bir takım. Takımı da güzel. Bakın Ocampos, Zapata, forvetleri müthiş. Tadic. Aha David neresi bu almış. Artık neresi ihtiyaç yok da. Sergey Milinkovic alınabilir aslında var ya. Zielinski de fena değil. Leon Goretzka. Gerçi benim orta saham güzel yani. Benimkilerden daha iyisini bulursam anca alırım. Şu an benim tek ihtiyacım olan stoper. Bir tane stoper. Coates olabilir mi? Olamaz. Abdou Diallo nasıl? Uğurcan Çakır'ını. Ha Uğurcan benim maçımda yok herhalde la. Çok iyi. Vallahi görünmüyor. Bu arada bizim takıma şöyle bir bakalım ya. Bizim takımda mefta falan var mı? Doktorluk, cezaevilik falan sakat yok. Cezaevine giren var mı? İyi iyi. Oyuncu satalım bari ya. Hafta sonu etkinliği girmiş madem araya. Elden ne çıkarsa kârdır. Oynatmadığımız oyuncuları satalım mı? Şimdi forvet kısmı sanki Richarlison'dan memnun kalmadık. Yani Richarlison performansı nasıl? 10 maç 4 gol 1 asist. Vinicius 6 maçta sadece 1 asist yapmış. Jota 10 maçta 7 gol. Coman 7 maçta 3 gol 2 asist. Şimdi Tolisso düşmeye başladı. Tagliafico. En güzel para edecek oyuncumuz Tagliafico herhalde. 79 bine Tagliafico'yu listeye koyalım. Başka da satış yapmayacağım şu an. Çünkü Militao'nun yanına bana sağlam bir stoper lazım şu an. Onu oturtmaya çalışacağız inşallah. Tamer abi de video atmış. Evet. Bugünlük böyle yeter herhalde. Başka yapacağımız bir şey yok. Antrenmanlar vesaire yaptık. Ligimizi gördük. Moralimiz bozuldu biraz, bazı arkadaşlar da onayladık. İnşallah arttıracağız. Yarın maça saatler kala da taktik değişikliğini falan yaparız. Ondan sonra ekmeğimize yolumuza bakarız. Evet arkadaşlar, videolarımızın devamını kaçırmamak ve bize destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.